YouTube'da abone, izlenme ve beğeni artırmak istiyorsan tam olarak doğru videodasın ve keşfetlerinde açılacak diyorum sana. Dostlar sizlere çok güzel bir, tamam mı? Çok güzel bir site tanıtacağım ve bu site sayesinde e, sizlerin videoları da keşfete çıkmaya başlayacaktır. Abone, izlenme, beğeni alabileceksiniz. Nasıl benim bu videom sizlerin önüne çıktıysa sizin videolarınız da başkalarının önüne çıkacaktır. Bundan emin olabilirsiniz diyorum sizlere. E, dostlar hemen şunu söylemek istiyorum videoya geçmeden önce. Kanalımda Instagram takipçiyle alakalı bayağı video var. E, TikTok takipçiyle beğeniyle alakalı çok videolar var. İsterseniz onları da izleyebilirsiniz diyorum sizlere. Ve hangi konularda video gelsin istiyorsanız da onları da yorumlara yazabilirsiniz. Ve, ve bu videoda da e, düşüncelerinizi, yapabildiğiniz, yapamadığınız ne varsa hepsini yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Yapamadığınız bir şey olursa sizlere yardımcı olmaya çalışacağım ve yardımcı olacağım arkadaşlar. Bunu da sizlere söylemek istiyorum. Dediğim gibi Instagram'da takipçi, takipçi satışımız da var. Eğer Instagram'da takipçi isteyenler onu da bana yazabilir özelden. Neyse arkadaşlar, hemen hızlı bir şekilde siteyi sizlere tanıtayım. Çok güzel bir site dediğim gibi sizlere de. Şimdi öncelikle, tamam mı? Aşağıda size böyle bir link bıraktım, tamam mı? Üstüne bastıktan sonra arkadaşlar bir kere bastıktan sonra devam etmek için tıkla seçeneğine basacaksınız. beş saniye bekledikten sonra linke git, geri dön diyoruz. Bir kere de linke git dediğimiz zaman bizleri yönlendirmesi gereken siteye yönlendiriyor arkadaşlar. Öncelikle sizlere bunu söyleyeyim. Ee, bizleri sitemize yönlendirdi. Şimdi biz bu sitede ne yapmamız gerekiyor falan filan. Bunların hepsini sizlere anlatacağım. Öncelikle video nasıl ekleriz onu sizlere göstereyim. Dostlar öncelikle kanalınıza geliyorsunuz. Herhangi bir videonuzu seçeceksiniz. Buradan hangisini eklemek istiyorsanız, sizinki hangisiyse arkadaşlar, hangi videonuzu eklemek istiyor iseniz onu seçiyorsunuz. Bağlantısını şu üç tuşa basıyorsunuz ve paylaş dedikten sonra bağlantısını kopyala, kopyalaya basıyorsunuz. Ve bastıktan sonra şimdi dostlar daha detaylar var. Hepsini anlatacağım sizlere. Detayları atlamadan izlerseniz sizler de nasıl kasıldığını e, detaylı bir şekilde öğrenmiş olacaksınız diyorum sizlere. Evet, buradan şimdi aşağı indik ya dostlar, nasıl kayıt olunur? E, ben size onu gösteremedim. Şu an siteye girdiniz mi çıkış yapamıyorsunuz zaten. Google'da her zaman giriliyor hesaba. Her zaman girdiğiniz zaman ekran geliyor. Dostlar sizlere verdiğim e, yerden kayıt olacaksınız ilk öncelikle. Sadece kullanıcı adınızı, herhangi bir e-postanızı ve şifrenizi yazacaksınız. Bu kadar basitlikle siteye kayıt olabiliyorsunuz. Şimdi kayıt olduk. Dediğim gibi hemen e, az önceki şeye devam edelim.
Sayfa eklemeye devam edelim. Bağlantımızı kopyaladık ya. Şimdi nasıl ekleriz? Sayfa ekle dedikten sonra buradan diyor ki YouTube otomatik doksan saniye izlenmeyi mi eklemek istersin? E, dört bin saat dakika arttırmak için mi istersin? Abone kasmak var dostlar, bakın abone kas var burada. İzle, ben abone ol. Şimdi video izleme isteyenler için öncelikle anlatayım. Beğeni ve abone için de anlatacağım. yüz yirmi saniyeyi seçin diyorum sizlere. İzlenme almak için ve dört bin saatte iyidir diyorum arkadaşlar. Öneriyorum yani. Şimdi eminim ki bu videoyu çok iyi abone kasmak için izliyor. Genelde yorumlarda da görüyorum. Daha çok abone kasmak isteyenler, e, bu, bu tür videoları izliyor. Şimdi abone nasıl artırırsınız ona gelelim. En iyisi dostlar size önerdiğim izle, beğen, abone ol çarpı üç önerilen. Buna basıyorsunuz. Tamam mı? Kanal adresinizi, hangi videonuzu istiyorsanız onun bağlantısını kopyalıyorsunuz. Ve arkadaşlar yukarıda üç tuş var ya, paylaş dedikten sonra bunu da kopyalıyorsunuz. Kanalınızın linkini. Bakın kanal adresine geliyorsunuz. Arkadaşlar geldikten sonra basıyorsunuz. Bakın beni iyi dinleyin. Buradan bunu çekiyorsunuz. U C'nin yanında var ya channel. Arkadaşlar şuraya. Şurayı sileceksiniz. Bakın burayı komple sileceksiniz. Tamam mı? Bir de hani vardı ya video linkimiz. Buraya da herhangi bir video linkimizi yapıştırıyoruz. Ve sayfaya ekle seçeneğini bastıktan sonra arkadaşlar ne diyor? Lütfen biçiminizi etkinleştirin diyor. Şöyle herhalde böyle değil. Çok sitede böyle de olabiliyor. Dostlar kanalınızı böyle yapıştırın. Bir de böyle deneyin. Sayfayı ekle kısmına basıyorsunuz. Bağlantıyı kopyaladıktan sonra videomuzu da seçiyoruz. Ve sayfaya ekle kısmına bastık. Abone sayınız binden fazla olduğu için e, gizli ekleyip girebilirsiniz diyor bana. Sizler başarılı bir şekilde sayfanızı ekleyeceksiniz. Eğer bin abonenin altındaysanız. Üstündeyseniz ise de abone sayınızı gizleyerekten de ayarlardan gene tekrar ekleyebilirsiniz. Şimdi nasıl izlenme alırım onu da göstereyim. Şurada dostlar puan var ya, yüz kırk beş bin benim puanım var. Puan olmadan, puan kazanamadan asla izlenemezsiniz. İzlenmeleriniz durur. Nasıl e, puan kazanırız? Dostlar puan kazanmadan dediğim gibi izlenme alamazsınız. Yukarıdaki üç, üç tuşa basıyorsunuz. Ve buradan e, herhangi bir işlemi yaparaktan coin kazanmaya başlayabilirsiniz. Dostlar çoğu e, Android'den olmuyor. Mesela izle, beğen, abone ol. Bunları yapamazsınız. Çünkü e, telefondan olmuyor. Mobilden izleyenler YouTube altmış saniye, yüz yirmi saniye ve dört bin saati kullanaraktan puanlarını kasabilir. Puanınız olmazsa eğer e, izlenme alamazsınız. Sizlere bunu netlikle söylüyorum. Şimdi dediğim gibi yüz yirmi saniyeye basıyorsunuz diyelim. Ve burada gördüğünüz gibi videolar var.
Tamam mı? Şöyle videolar var. bir, iki, üç diye videolar var. Videolar mevcut. Bunları diyelim herhangi birini izleye basıyorsunuz. Ve altmış saniye, şu an bu yüz yirmi saniyelik, isterseniz de altmış saniyelik izleyerekten bu şekilde puan kazanıyorsunuz. Ve bu, bu puanlar ise bizim daha çok izlenmemize yardımcı oluyor. Bizim şu puan yazan yer her zaman yüksek olması gerekiyor. Puanlarımız bitmemesi gerekiyor. Eğer puanlarımız biterse izlenme alamayız diyorum. Dostlar hani dört bin saat isteyenler de dediğim gibi sayfa ekleden videosunun linkini dört bin saate ekleyebilir. Ben daha çok beğeni isteyenler için çektim. Yani izlenme arttırmak için, abone için, e, çektim. dört bin saat isteyenler de oradan herhangi bir videosunu dört bin saate ekleyebilir. Ama videonuz beş saatlik olsun, gene de ekleyin arkadaşlar. Bir videodan da dört bin saatinizi geçebiliyorsunuz başarılı bir şekilde. Yani sorun olmuyor. Bundan emin olabilirsiniz diyorum sizlere de. Bu şekilde yüz yirmi saniye izliyoruz arkadaşlar ve aşağıda geç butonu çıkacak. Ve o geç butonuna tıklayacağız. Şimdi ben biraz bekleyeyim. Evet, yüz yirmi saniyeye geldik ve diğer videoyu geçmek için tıkla diyor. Geçtikten sonra yüz kırk beş bin sekiz yüz on yedi oldu. Bu şekilde de kredimiz, puanımız yükseldi. Yani dediğim gibi puanımız olmazsa videolarımız izlenmez. Bunu aklınızda tutun diyorum sizlere. Haberiniz olsun arkadaşlar. Bu şekilde de YouTube'da izlenmelerinizi artırabiliyorsunuz diyorum. Anlamayanlar yorumlara yazabilir. Ee, videoyu da fazla uzatmadan kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.